İnşaat sektöründeki kalitesi ve tasarımlarıyla Türkiye'nin öncü şehirlerinden birisi olan Gaziantep, iç tasarım konusunda da hayli iddialı iç mimarlarıyla adından söz ettiriyor. Yüksek İç Mimar Şeyma Bayar ve İç Mimar Merve Özaltın'ın birlikte tasarladıkları Dianart İç Mimarlık Ofisi hizmete açıldı. Gerçekleşen açılışa Gaziantep Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Yıldırım, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Gazi Kültür A Ş Genel Müdürü Profesör Doktor Halil İbrahim Yakar, Gazi Kültür A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Tanrıöver, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay'ın yanı sıra çok sayıda mimar, mühendis, iş insanı ve sanayici ile Bayar ve Özaltın ailesinin yakınları katıldı.
İki genç girişimci kardeşimizin açmış olduğu bu iş yeri umut ediyorum ki nice güzelliklere vesile olsun. Cenab-ı Allah kendilerine hayırlı rızıklar, hayırlı kazançlar nasip etsin. Özaltın ailesinin bizde yeri çok farklı. Hem meclis üyemiz hem aile dostlarımız ve Şeyma kardeşimize ve Özaltın ailesine hayırlı olsun diyoruz.
Açmış olduğu bu yerde Gaziantep'e kültür anlamında, sanat anlamında, mimari anlamda çok büyük değer katacağına inanıyoruz. Allah yolun açık olsun diyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de her türlü desteğimiz devam edecek.
Yetişmiş insan çok önemli. Sizler çok önemlisiniz. Her zaman desteklerimiz arkanızda olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Çok sayıda davetlinin katıldığı açılışta konuşan Yüksek İç Mimar Şeyma Bayar en iyi hizmeti vermek için büyük çaba gösterdiklerini söyledi.
Öncelikle çok onurlu ve çok gururluyuz. Uzun zamandır beklediğimiz, bunun için çaba sarf ettiğimiz, çok emek verdiğimiz bir olayı gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadarki olan sürecimizde yanımızda olan herkese, şu andan sonra da yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Amacımız Gazi şehrimize çok güzel bir tasarım kazandırmak. Tasarımlarımıza gün geçtikçe devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
İç Mimar Merve Özaltın ise yaşadıkları gururu anlattı.
Sayın Başkanım, Sayın Hocam, kıymetli meslektaş ve dostlarımız, verdiğiniz emek ve çabalarımız sonucu sizlerle birlikte bu iş yerini açarak Gazi şehre hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Emeklerimizin başarıyla geri dönüşümlerini almaya başladığımız bugünümüzde varlığınızla, desteğinizle esirgemediğiniz için minnettarız. Mesleğimizin zirvesinde daha büyük başarılara adım atmaya devam edeceğiz. Siz değerli dostlarımız desteği ve katkılarıyla inandığımız bu yolda bıkmadan, usanmadan devam edeceğiz. Varlığını hiçbir zaman esirgemeyen canım aileme, kıymetli meslektaşlarıma ve canım ortağım Şeyma'ya teşekkür ediyorum.
Yapılan konuşmanın ardından iş yerinin kurdelesi kesildi ve açılış ofisin gezilmesi ve ikramla son buldu.
Buyursunlar. Kuvvetli alkışlar gelsin.